Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, bakın parantez açıyorum, bunda iddialıyım. Bu hani pastanelerde top kekler, hazır paket içerisindeki top kekler var ya, çok seviyoruz hepimiz. Onun lezzetinde bir top kek ya da adı muffin de diyorlar, bilemiyorum. Ee, onu yapacağız. Mutlaka deneyin, bakın pişman olmazsınız. Hadi birlikte başlayalım. iki adet yumurtamızı kırıyoruz. Bu ara benim yumurtalarım hep bozuk çıkıyor. Onun için mutlaka bir kaba kırın ve bakın. Şimdi güzelce yağımızı içine ekleyeceğiz. Yani iki yüz milimden iki parmak eksik olacak. Şu şekilde. Benim bu bardaklarım klasik su bardağıyla aynı ölçüde arkadaşlar. Evet. Güzelce çırpıyoruz. Şimdi en önemli malzemelerden biri esmer şeker. Odakladı mı? Hemen bakalım. Evet. Esmer şeker. Esmer şeker arkadaşlar. Esmer şeker bu arkadaşlar. Hani hiç bilmeyenler için söylüyorum. Esmer şekerin kendine has bir e, tadı var. O tadı da e, genelde hazırlarda, pastanelerde bunu kullanıyorlar. Bu, bu şekeri kullanarak o lezzeti elde ediyorlar. E, bunun e, şeker oranı çok yüksek olmadığı için yarım bardak bundan lezzet versin diye ekliyoruz. Bu biraz böyle katı bir şeker. Yarım su bardağı da normal klasik şeker kullanıyoruz. Toz şeker ekleyeceğim. Eğer esmer şekeriniz yoksa hani bunun aynı lezzeti olmaz diye korkmayın. Ee, aynı şekilde oluyor. O zaman bir, bir buçuk, yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar toz şeker eklemeniz gerekiyor. Klasik su bardağından iki parmak eksik, yani iki yüz milimlik bardaktan iki parmak eksik süt kullanıyoruz. Şöyle. Bir püf noktaya geldik. Lezzetine lezzet katan en önemli malzemelerden biri de krema. Bir kutu kremayı ekliyoruz. Kremanın markası falan fark etmez. En uygun olanı almanız yeterli bu kek için. Şimdi güzelce çırpalım. Bir su bardağı, yine klasik su bardaklarıyla aynı ölçüde olan bardağımı ekliyorum. Vanilya, kabartma tozu ekleyip önce şöyle bir yapın. Eleyebilirsiniz. Fark etmez. Şimdi ikinci bardağımızı ekleyelim. Ve elli gramlık, gördüğünüz gibi, özellikle paketleriyle gösteriyorum ki şey olmasın diye, hani yanlışlık olmasın diye. Bakın kakao ekliyorum.
Bir paket kakaoyu alacak. Yavaşça çırpalım. Şimdi iki yemek kaşığı daha unumu ekleyip bir su bardağı da pul çikolata ekliyorum. Ama çikolata koymanızı tavsiye ederim. Bu şekilde. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bakın tam kıvamında oldu. Tam istediğim gibi oldu. Bazen yumurtaların büyüklüğüne göre değişebiliyor. Ama en fazla verdiğim ölçüden bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı un eklemeniz gerekir. Şimdi benim evimde az da böyle bir fındık başka bir tatlı için kullanmıştım. Artmıştı, fazla gelmişti. Onu da ekledim. Fındık parçası. Şimdi bende bu şekilde muffin kalıpları var. Bunları güzelce dizelim. Benim şu şekilde bir dondurma kaşığım var. Onunla ekleyelim. Bakalım. Bu kalıplar çok güzel oluyor. Bir de damla çikolatalarım var. Onları da ısıya dayanıklı üzerine bolca ekliyorum. Evet. Şu şekilde muffinlerimiz. Ops. Lap diye düştü. Bakın altın dokusunu görüyorsunuz. İçini, dışını, üstünü. Şu şekilde. Şöyle nasıl kokuyor. Hala sıcak olduğu için bakın arasında eriyen çikolataları ve dokusu bu şekilde. Şuradan da gösterelim. Herhangi bir hamurlaşma falan yok. Ben de şunu yiyeyim.